Evet arkadaşlar, Squeak alıp maxlayacağız arkadaşlar. Squeak alıp maxlayacağız. Şu anda Squeak çıktı arkadaşlar. Çıktı. Satın almadım kesinlikle. Squeak çıktı arkadaşlar. Squeak çıktı. Evet arkadaşlar, maçlar atacağız arkadaşlar. Maçlar atacağız. Şöyle tek hesaplaşma. Bir Squeak'le bir oynayalım. Evet arkadaşlar, Squeak çıktı. Sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Squeak çıktı bana. Satın almadım. Evet arkadaşlar, Squeak çıktı. Evet arkadaşlar, maçlar atıyoruz. Evet arkadaşlar, Squeak'le oynuyoruz. Gerçekten bence çok güzel bir karakter. Hayır yani abi, bu niye kaçıyor şu an? Ay, arkadaşlar ben bunu anlamıyorum ya. Bakın ultisini attım. Evet ve kazandı. Squeak is coming. Squeak is coming. Evet arkadaşlar, Squeak böyle. Evet, bir maç daha atalım. Squeak gerçekten çok güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, Squeak. Evet arkadaşlar, Squeak böyle bir karakter. Lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, Squeak böyle. Alıp hemen maxladım arkadaşlar. Kusura bakmayın, kutulardan size göstermek isterdim. Ama yani çekemedim.
Arkadaşlar ultisi de çok güzel ya. Ama aksesuar çok uzun değil mi? Mesela arkadaşlar ben botların artık nerede olduğunu buldum. Bak botlar her zaman burada. Hayır yani abi niye kaçıyorsunuz? Abicim niye kaçıyorsunuz? Heh, şöyle arkadaşlar. Squeak alıp bu videoda maxladım arkadaşlar. Bu video like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.